Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Yakıt alıyorum.
Kaç numara abi? üç numara herhalde, yeni buluyor da.
Yok ya, doldu ya. on sekiz numara.
Doğru.
Motorin, Euro yüz yetmiş altı elli beş var ya.
on sekiz lira. Heh. Pozitif kartınızı göremiyorum ekranda. Pozitif kart çıkartalım mı, ister misiniz?
Yok var da unuttum, evde kaldı ya.
Aslında var ya, yani gitti puanlar çöpe abi. kırk altı, kırk altı litre yakıt almışsınız.
Vallahi öyle.
doksan iki puan kadar puan alıyorsunuz.
Neyse bir dahakine yüklersiniz artık ya. Olmuyor mu?
Öyle olmuyor. Bir kere pompada oluyor.
Olmuyor mu?
Ondan sonrasında olmuyor. Buradan çekelim değil mi?
Hmm. Bir lira fazla çeksen daha ben şurada makine yapsam olur mu yani?
Abi öyle yapamıyoruz ya, kusura bakmayın. Çünkü buradaki fişle dışarıdaki fiş eşleşmesi lazım.
Hmm.
Eşleşmezse olmaz. Bize maliye cezayı basar.
Hmm.
Şu kartınızı çektim. Bu arada on iki lira para puanınız var.
Bizim he.
Ayın ürünü kokumuz var. beş litre cam suyu var. on milyon.
Yok biz onları biz onları ucuz alıyoruz, o değil de ben şey diyecektim size ya.
Dilerseniz verelim.
Biz avize dükkanımız var da bizim.
Evet.
Dört tane arabamız var.
Evet. Taşıtmatik.
Bunlarla bize taşımatik yapabiliyor muyuz?
Tamam. Onlarla ilgili de yardımcı olabilirim. Zaten ben şu anda arkadaşın yerine geçici olarak bakıyorum.
Tamam.
O işlerle ben ilgileniyorum.
Nasıl yapacağız onu?
Ee, siz ben kartınızı alayım.
Tamam, ben size kartımı vereyim o zaman bir tane.
dört tane aracım var dediniz.
Evet.
Ben size sistemden de kısaca bahsedeyim. bir ile otuzu arasında veya otuz bir çekiyorsa otuz bir arasında alıyorsunuz.
Olur. Şöyle vereyim ben size kanka.
Tamamdır. bir ile otuz bir arasında alıyorsunuz. Takip eden ayın yedisinde ödüyorsunuz. Bir kredisi de mesela bankalarla aranız iyiyse.
Kaç yüzde on falan verir herhalde dört araba.
Yok, yüzde yirmi de vermiyor abi. Eskiden veriyordu onları. Şimdi çok düşük cüzi rakamlarda. yüzde iki ile başlıyor. yüzde dörde kadar bakıyor.
Ya biz yüzdenin peşinde değil. Bizim zaten önemli olan hani diğer kullanan arkadaşlar araba hani yakıt hırsızlığı falan olmasın.
Tabii tabii.
Yani temiz koyalım daha iyi.
Ha, yok. Yani onda her şeyi internetten takip edebiliyorsunuz. Ben size mail adresini atayım. Ne kadar tahmini gideriniz var?
on bin lira civarı var.
on bin lira maşallah. Tamam, ben size atacağım. Siz de ilgilenin.
Tamam.
Bir dakika bekleyin abi. altı lira.
Yapıyor abi.
Evet. Tamamdır. Yani mail adresinizi atacağım. Sonra da sizi rahatsız edeceğim telefonla.
Yani benim özellikle istediğim burada şey yani hani gelip burada farklı bir arabaya yakıt almasınlar bunlar.
Ondan sonra uygun gelirse siz de bir sözleşme imzalıyoruz. Ondan sonra başlıyoruz. Tabii tabii. Yok, kesinlikle. Zaten biz burada elemanlarımızı o şekilde eğitiyoruz ki zaten ben istasyon müdürüyüm.
Veya bidonu almasınlar çünkü.
O şekilde eğitiyoruz. Öyle illegal şeylerle bizim işimiz yok.
Tamam.
Biz ekmeğini helalden kazananlardanız.
Tamam.
İnşallah da öyle olacak. Bu arada puanım vardı abi on iki T L.
Tamamdır efendim.
İstiyorsan sana bir tane beş litre cam suyu vereyim şuradan.
Alalım ya artık.
Yani bir litre alırsan üç lira, beş litre alırsan...
Bu artık.
Sen al abi oradan bir tane, ben okuttum burada.
Tamam. Kışı çıkaralım olmazsa bir yola çıkarız ya.
Tamamdır abi, okuttum ben. İstiyorsan, dilersen yardımcı olsun arkadaşlar, hemen açsınlar, şey yapalım.
Tamam abi söylerim ben. Sen o zaman bunu da on iki liraya çekecek misin?
Tamam, onu da çekeyim abi buradan.
Onu da çek abi sen de.
Tamam.
Ucuzmuş ya.
Bu arada pa-, Passolig kartınız falan varsa maç bileti alabilirsiniz. Elektrik faturası hariç diğer bütün faturalarınızı buradan ödeme yapabilirsiniz.
Hmm. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Allah razı olsun. Memnunuz ya, buradan geliyoruz hani.
Sağ olun abi, biz de onun için uğraşıyoruz.
Arabamızı falan yıkıyoruz, her şeyimizi güzel oluyor yani.
O zaman bir teşekkür mektubunuzu petrol ofisine iletmenizi tavsiye ederim yani.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tamam. Teşekkürler, sağ olun, hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.
Evet Ali Bey.
Zaten her şey mükemmel. Yapacak bir şey yok bununla ilgili.
Elimizden geleni yaptık.
Yani taşımatıkla ilgili bizim marketçi arkadaşlarımız da bu şekilde yönlendirirlerse bizim için tabii daha iyi olur.
Tabii ki. Yani en kötü kartını alır, işte ne bileyim e, ne kadar alıyor veya işte şey yaparsa.
Yani. Tabii tabii kesinlikle.
Onlar da bağladığınız her araç başına on T L primi var taşımatik.
Evet.
Bunları unutmayın. Belki diyeceksiniz üzerimizde yük çok ama e, yaparsak ben çok şayet aldım prim.
Evet. İnşallah biz de alacağız.
İnşallah.